Merhaba arkadaşlar, ben Önder ve bugünkü videomda sizlere Facebook'tan nasıl video indirirsiniz onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar bir normal bilgisayardaki Facebook var, bir de telefon için Facebook'lar var. Biz telefon için Facebook'lardan yapacağız. İlk başta Google'ımızı açalım. Google'a m.facebook yazıyoruz. Yazdıktan sonra ilk çıkan şeye tıklıyoruz. Yani ilk linke. Sonra işte m.face'imiz açılacaktır. Altta şurada arama kısmı var. Oraya istediğiniz bir sayfanın linkini atıp, yani açıp o videoyu indirebilirsiniz. Normal bilgisayar Facebook'larına, yani bilgisayar için yapılıp Facebook'ta inmiyor. Telefon için yapılan Facebook'tan iniyor. Şimdi bu videonun üstüne tıklayın arkadaşlar. Tıkladık. Gördüğünüz gibi Mozilla'da, ben Mozilla kullandığım için böyle şey geliyor. Bunu sabit diske de kaydet diyebilirsiniz. Birlikte aç da diyebilirsiniz. Ben sabit diske kaydet diyorum. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi virüs taramasından geçiriyor. İner şimdi. Arkadaşlar bu arada en kısa zamanda oyun videoları gelmeye başlayacak. Boş zaman bulamıyorum video çekmek için. İşte o yüzden yani video gelmiyor. Evet, video indi. Hemen açalım. Açıyoruz. Bu arada sesim garip geliyorsa muhtemelen mikrofondan hastayım zaten. Video size gözükmüyor olabilir. Daha deminki çektiğim videoda siyah ekran vardı. Her neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.